İçişleri Bakanlığınca yirmi sekiz ilde iki yüz otuz beş şüpheliye yönelik başlatılan Çekirge Operasyonu kapsamında Şanlıurfa'da yedi şüpheli gözaltına alındı.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından nitelikli dolandırıcılık suçuyla mücadele kapsamında Şanlıurfa Merkez ve Gaziantep'in Nizip ilçesinde operasyon düzenlendi. Operasyonda herhangi bir hastalığı bulunmayan yabancı uyruklu şahıslar adına hastanelerden ilaç yazdırdıkları ve daha önceden yazılmış olan raporlu ilaçları ikinci kez rapora gerek duymadan birlikte hareket ettikleri eczanelerden temin ederek kamuyu zarara uğrattıkları tespit edilen altısı Şanlıurfa'da, biri ise Gaziantep'in Nizip ilçesinde olmak üzere yedi kişi gözaltına alındı. Şahısların kaldığı ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda başkaları adına reçetelendirilmiş ve barkodları tahrip edilmiş, piyasa değeri yaklaşık bir milyon Türk lirası olan çok sayıda muhtelif markalarda ilaç ve tıbbi malzeme ile doktor raporuyla alınabilen mama ve protein bazlı süt ele geçirildi. Şahısların emniyetteki işlemlerinin devam ettiği öğrenilirken olayla ilgili soruşturma sürüyor.